Şimdi de İstanbul İtfaiyesi ile birlikte engelli bireylerimizin yangın anında nasıl müdahale etmeli, yangınlara nasıl tepki göstermeli, bu gibi eğitimleri gerçekleştireceğiz ve bir yangın tatbikatı gerçekleştireceğiz.
Evet arkadaşlar, e, burada engelli vatandaşlarımıza yönelik bir yangın söndürme tatbikatı yapıyoruz. E, şimdi burada bir altı kilogramlık kuru kimyevi tozumuz var. Bununla yangın söndürme, söndürme çalışmasını yapacağız. Şimdi arkadaşımız pimini çekti. Pimini çektikten sonra, hortumunu çıkardıktan sonra artık kullanıma hazır bir hale geliyor. Şimdi bundan sonraki aşama sadece şu hortumu şöyle tutup basmamız yeterli. Yangın söndürme esnasında e, rüzgarı al, yani arkamıza almamız gerekiyor ki toz bu tarafa doğru gelmesin ve daha etkili bir söndürme olsun diye. İkincisi, yangının merkezine yaklaşacağız. Yaklaştıktan sonra şöyle bir biraz sonra uygulama olarak göstereceğiz. Şöyle bir ayağımızı kıracak destek alacağız. Ondan sonra söndüreceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi e, biz burada bir ateş yakacağız şu anda. Sizle beraber bu uygulamayı yapacağız arkadaşlar. Tamam mı? Ateş yakalım arkadaşlar.
Merhabalar, İçişleri Bakanlığı Sivil Toplum İlişkiler Müdürlüğü, Bağcılar Belediyesi ve Gemin Deresi Derneği'nin işbirliğiyle gerçekleşen Afetlere Hazırlıkta Erişilebilir Bağcılar Projesi'nin kapsamında bugün itfaiye ekibindeki arkadaşlarımızla birlikte eğitimlerimize başladık. Eğitimlerimiz devam ediyor.
Ben Orhan Gurbetoğlu, İstanbul İtfaiyesi'nden bugün engelli bireylerimize yönelik onların afet durumlarından nasıl kurtarabileceğini, nasıl müdahale etmesi gerektiğini ve afet anlarında neler yapması gerektiğini kendileriyle burada eğitim şeklinde sunum yapmak için bugün buradayız. Arkanızda bir tane mont var. Bu montu aldınız, ıslattınız güzelce. Güzelce ıslattınız ama bu şekilde değil. Yani kumaştan attınız üzerine, oksijenle bağlantısını kestiniz. Bu şekilde yanmaz.
Bu ya bu da yanmaz mı?
Islak olduğu için yani bu değil. Ee, şey olacak, kumaştan olacak. Bu naylondan, bu değil. Kumaştan üzerinizdeki elbise dahi, havlu dahi olur. Bir şekilde ıslatıp, güzelce ıslatıp üzerine kapattığınız zaman yanan yerin oksijenle bağlantısı kesildiği için yangın tamamen sönecek. Evet arkadaşlar merhabalar. İstanbul İtfaiyesi'den Orhan Gurbetoğlu bugün sizlerle birlikte afet anında neler yapmamız gerekiyor, yangın anında neler yapmamız gerekiyor bunu birlikte konuşacağız. Birlikte bu konu hakkında sizlere bildiklerimizi aktaracağız. Aktaracağız ki siz böyle bir olayla karşılaştığınız zaman panik yapmadan ne yapmanız gerektiğini daha önceden öğrenmiş olacaksınız.
Evet, bir yangın olayıyla karşılaştığınız zaman evde kaçma yönteminden uzaklaşarak kaçmayı denemeden önce bulunduğunuz ortamı güvenli hale getirmeniz gerekiyor. Bulunduğunuz ortam güvenli hale geldikten sonra bizlere haber verdik, verip biz size en kısa zamanda ulaşmanın yöntemlerini biliyoruz ve bu yöntemlere vakıfız. Sizi oradan herhangi bir şekilde engel durumunuzu hiç göz önüne almadan gerekirse sedyeyle alırız, gerekirse sırtımızda alırız ama biz sizi mutlaka alırız. Biz gelene kadar yapmanız gereken iki önemli şey var. Bir yangını gördüğünüz zaman bulunduğunuz ortamı mutlaka güvenli ortam haline getiriyoruz. Bu nasıl oluyor? Eğer dumandan etkilenecek şekilde alt katlarınızda bir yangın varsa yapacağınız iş kapının altını ıslak bir bezle örtmek olacak. Dış kapınızın altını. Müsaade eder misin? Şu şekilde bir bezi ıslatıp kapının altına koyduğunuz zaman sizin evinizin içine duman dolmasını engelleyeceksiniz ve bu şekilde bulunduğunuz evi güvenli hale getireceksiniz ve hemen yüz on iki nolu itfaiye ihbar hattına ihbarda bulunup engel durumunuzu ve bulunduğunuz katı bize bildirdikten sonra biz en kısa sürede sizleri gelip oradan rahatlıkla alabilecek kabiliyet ve yeteneğe sahibiz. Yeter ki burada yapmanız gereken şey bulunduğunuz ortamı güvenli hale getirip bizi beklemek olsun. Evet, ben sizi alkışlıyorum. Evlerimizde küçük yangınlar gördüğümüz zaman tavalarda yağlar yanabilir veya küçük bir şekilde çaplı yangınlar başlamış olabilir. Yine müdahale etmekte zaman kaybetmeden önce yapmamız gereken şey yüz on iki nolu telefon numarasına haber vermek olacak. Ancak daha sonra fiziksel engellerimiz el verdiği ölçüde mutlaka yap, e, onun üzerini ıslak bir bezle kapatarak yangın yerini, mesela bir tavada yağ yanıyorsa üzerini ıslak bir bezle kapatarak, ama kapatmadan önce kaynağı keseceğiz. Ocaktadır. Ocağın kaynağı nedir? Doğalgazdır. Doğalgaz kaynağını kapatarak soğumasını bekleyeceğiz ve üzerine ıslak bir bez attığımız zaman burada e, yangının tamamen sönmesine sebebiyet verebiliriz. Ancak tekrar eklemek istiyorum. Bunları yapmakla zaman kaybetmeden önce haber verilmesi gereken yüz on iki nolu telefon numarası olduğunu unutmadan bu işlemleri yapmamız gerekiyor.
Afetlere Hazırlıkta Erişilebilir Bağcılar Projesi kapsamında İstanbul İtfaiyesi ile gerçekleştirdiğimiz engelli bireylerimize anlattığımız projemizin bugün eğitimlerinin sonuna geldik.